Şimdi hesabımızı bir oluşturalım bakalım nasıl üye oluyoruz. Yalnız bunu da söyleyeyim. Şu anda bu videoda sadece üye oluyoruz. Bakın IBAN numarası, hesap numarası açmıyoruz. Lütfen adım adım gidelim. Sadece Wise'a üye oluyoruz. Yani Facebook'a, Instagram'a, WhatsApp'a üye olursunuz ya. Böyle bir üyelik. IBAN değil şu anki videoda hesap değil, döviz açma değil. Yani bu üçü değil. O üçünü de tek tek videolarla anlatacağım. Şimdi bir işlem hesabı açalım bakalım. Wise'dan bir üyelik hesabı açalım bakalım nasıl açılıyor.
Nasıl bir Wise hesabı elde edeceğiz? Bir telefon numarası ve bir de e-mailimiz olması lazım. Şimdi kaydolun diyor. Kaydola tıklıyorum. Evet. Bir e-posta adresi girin diyor. Hemen giriyorum. Kullanmadığım, aktif olmayan e-posta adresimi gireceğim. Sadece bu işte bir işlem nasıl yapılır, vize nasıl alınır ya da bir şeye nasıl üye olunur gibi işlemleri kullandığım mailimi giriyorum. Devam et diyorum. Türkiye'de ben de ilk defa sizin gibi yapacağım. İngiltere'de benim hesabım çünkü. Bakıyorum bireysel mi kurumsal mı diyor. Yani şirket olarak da açabiliyorsunuz. Bireysel olarak da açabilirsiniz. Ben bireyseli göstereceğim. Kurumsal olarak da açarsanız aynı işlemler. Peki neden bireysel ve kurumsal var? Yüklü paralarda başka işlemler yapıyorlar. Ücret olarak değil. Yani bazı sistemleri var. Yani o sisteme atıyorlar sizi. Ben bireysel diyorum. Türkiye diyorum. Doğru. Telefon numaramı yazıyorum. Artı 90 diyorum. Türkiye'yi seçtim. Evet, numaramı da yazdım. Şimdi doğrulama kodunu gönder diyeceğim. Bu ülke kodunu ve telefonumu girdikten sonra o bana bir 6 harfli bir rakamlı bir kod gönderecek. Ben o kodu gireceğim ve ilk onaylamayı yapacağım. Burada ekranı kapatıyorum güvenlik amacıyla. Siz de aynen telefonumuza gireceksiniz. Kodu doğrula diyeceksiniz. Kodu göndereceksiniz. Gönderecek. Size bir kod girme ekranı gelecek. Oraya kodunuzu gireceksiniz. Böyle bir kod ekranı gelecek size. Gelen kodu gireceksiniz. Ben hemen gelen kodu giriyorum. Burada ekranı durduruyorum. Kodu girdikten sonra şifrenizi oluşturun diyor. Şifremi oluşturacağım şimdi. Burada harf, rakam ve karakterler olması lazım. Şifre güvenli olacak, gösterecek. Yani büyük harf, küçük harf, ondan sonra Türkçe karakter kullanmayacaksınız. Bir rakam, bir de karakter, işte nokta, işte çarpı, ne bileyim böyle bir şey olması lazım. Devam et diyorum. Kaydet diyorum, her zaman çıksın. Evet, Wise kaydınızı oluşturdunuz diyor. Devam et diyor. Hesabımı açtım.
Çıkıyorum ve ana ekran bana açılıyor Türkçe olarak. Ben şimdi İngiltere'den girdiğim için bana İngilizce açılmıştı. Şimdi değiştirdim. Ana sayfaya bakıyorum nelerim var. Evet, para gönderin diyor, para alın diyor, bir kart edinin diyor. Banka kartları gibi kartlar var. Onlara sonra gireceğiz. Davet edinin, kazanın diyor. Mesela Türkiye'de mesela her 3 kişiden, her 3 davet ettiğiniz kişiden birinde 425 TL alıyorsunuz. 3 defa izin veriyor yani. Mesela 3 tane davet ediyorsunuz. O insanlar belirlenen bir para gönderiyor sağa sola. O kişilerden 4 böyle. Şimdi bakalım ana sayfada neler var. Bir görelim bakalım. Para gönderin, para alın, kart edinin diyor. Kartlara bakalım. Türkiye'de kart kapalı herhalde. İngiltere'de, Avrupa'da veriyor ama Türkiye'de kapalı diye biliyorum. Evet, henüz açılmadı ülkemizde. Ben ama İngiltere'den getirdiğim Wise kartımı kullanıyorum. Bu niye önemli arkadaşlar? Küçük hesabınıza para bırakıyorsunuz. Bu Wise kart gibi, Monzo kart gibi. Güvensiz yerlerde bunu kullanıyorsunuz. Mesela 100 euro, 100 pound bırakıyorsunuz. Güvenlemediğiniz yerlerde İngiltere, Türkiye yahut da Almanya gerçek banka kartınız değil de bu kartları kullanmak daha iyi. Mesela Uber'de, mesela Just Eat'te yahut da taksi tutarken, ne bileyim herhangi bir şey yaparken, ön ödeme yaparken, açık ödeme yaparken işte güvenlik kodunu verdiniz. O zaman çok iyi oluyor. Burada alıcılar çıkacak, gönderdiğiniz kişiler çıkacak. Para alma metodu diyor. Şimdi.
Evet, şimdi bu videomuzu burada sonlandıralım. Bu videomuzda Wise hesabı açma, Wise hesabı oluşturma, üyelik alma konusunu işledik. Sonraki videolarda IBAN açma, hesap oluşturma, dövizleri açma, döviz exchange değiştirme, döviz satın alma, Türk lirasını pound'a, pound'u Türk lirasına, doları işte euroyu en karlı, en güzel, en kolay şekilde para gönderme ve bir karta nasıl sahip olacağız şu anda Türkiye'de izin vermedikleri halde ve kartın avantajları işte yurt dışına çıktığımızda gidip gelirken ödemelerde neler yapacağız? Bunların hepsini tek tek işleyeceğiz. Bir 7-8 video olacak. Arkadaşlar bu videomuzu burada sonlandıralım. Sorularınız olursa YouTube videonun altına doğru yazın. Yahut da siteme girdiğinizde destek bölümüne tıklayın. Oradan sorularınızı yazın. Vakit bulacağız cevaplamaya en kısa zamanda özen göstereceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.